O hareketi bir daha yapar mı? Yok. Aa, yaptı yaptı. <laughs> Ne olur tut onu, ne olur tut onu, ne olur tut onu. Tuttu, tuttu, öldü bu adam. Aha süper. Geldim aşkım. İyi mi böyle? Seni karım yapacağım. Çay getir.
148 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bana bugün Zed'e atacağım tüm ultilerimi. Chat'e yazdım, bakayım chat'e açık mı diye, chat'e açıkmış. Şimdi eğer küfür etmezse 5000 RP atacağım. Şu an küfür etmedi. Bana küfür etmesi lazım. Genel başkasına ettiği küfürleri de saymıyorum. İşleri daha da zorlaştırıyorum. Ama agresif bir arkadaş gibi görünüyor. Kışkırtma modu açılsın hepinize. Keyifli seyirler. Chat'te ne konuşuyorsunuz abi siz öyle ya? Aha. Aha trash orada, trash orada, trash orada, trash orada. Çekiyorsunuz mu lan? Yok. Tamam, iptal ora. Şimdi kırmızıya giderken midden geçeceğim. Normalde geçmem. Ben ona küfür etmeyeceğim bu arada. Ama arkadan geliyorum buna. Aha nereye gitti lan? Ananı satayım. Aa daha iyi, daha iyi, daha iyi. Var mı bir şey? Var mı bir şey moruk? Attım ben Q'yu. E'yi tutturacağız. Flash atacağı yerdeyim. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Tamam. Sağ sevgilim. Bak tamam, çok zorlamıyorum hani. As güzelim. Güzel. Oğlum rakip ikiledi diyor. Şu anlık tepkisi hoşdur. Küfür etmediğim sürece sıkıntı olacak gibi. Bir tırsmadım değil. 5000 RP'de 810 TL falan yapıyor. Eyvah. Şimdi burada bir şeyler tekrar zede geliyor. Daha W'sünde yapış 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 flash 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 flash. Yapıştır flash'a. Koy flash'ı lan. Koy flash'ı, süpersin. Var mı bir şeyi? Tamam, flash attı. Ben de atıyorum. İşleri iyice zor. <laughs> Buna ne yapalım? Buna da abi rünüm devreye girdi. E skillim yok. Üzdü birazcık ama iki kişiyiz, yeriz bence bunu. Süpersin. Vur. Vur. Olay budur. Nasıl iyi mi böyle Zed? Dur hemen yampireye gideyim. Sevgilim. Sevdim diyor. Hoşdur. Sıra bende diyor. Öyle bir şey yok. Öyle yok. Tek ben. Gel dedi. Bir de geleyim. Tekrar geliyorum bebeğim. W bir şey. Aha attı. Vallahi attı. W'süne keşke dönsek. O hareketi bir daha yapar mı? Yok. Aa, yaptı yaptı. <laughs> Ne olur tut onu. Ne olur tut onu. Ne olur tut onu. Tuttu. Tuttu. Öldü bu adam. Aha süper. Geldim aşkım. İyi mi böyle? Seni karım yapacağım. Çay getir. Lux değil. Sensin karım. Evet arkadaşlar, 1380 RP 250 TL'ye buradan almak mı yoksa hesap.com.tr'den 236 liraya almak mı? Bunun seçimini siz yapın. Tüm RP'leri indirimli bir şekilde almak ve onun dışında haftalık binlerce RP çekilişlere katılmak istiyorsanız aşağıdaki yorumlardan kayıt olabilirsiniz ve çekilişler tamamen ücretsiz. Tek tıkla katılabiliyorsunuz ve farklı oyunlar için de katılabilirsiniz. Ve bazen özel günlerde daha çok indirim oluyor. Bunları kaçırmamak için de tüm linkler açıklama ve yorumda. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Tamam. Kendi bana dedi, ben de ona demiş gibi oldum aynı lafı. Yani bana etmedi bence, emin değilim. Ultilerimi sana atarım Zed. Kaşınma. Şimdi döndük, ne alıyoruz? Şunu alacağım. Hasar lazım bize. Tamam çıkalım, bir de tarayıcı alayım. <laughs> Z03 olmuş. Ölme lan, ben ona geleceğim, dur. Ölme ölme ölme. Canı gitmiş baya. Aha aha Warwick geldi. Tamam Warwick tuttu. Şurayı taradım. Totem varmış. Gördü. Yapacak bir şey yok. Kuş var mı? Kuş da yok. Dur bakayım. Saklandım buraya. Gittiğimi sanabilir. Dönsene W'ye.
<laughs> Döndü gene döndü. Vur. Vur. Yok mu bir şey? Of süpersin. Selam bebeğim. Etti 4 karım. Karım Benzema. Karın. <laughs> Aha küfür etti ama ben bunu da saymıyorum abi. Böyle ağır küfür lazım. Hadi sınırlarını zorluyorum Zed. Aha Warwick burada. Ben gene bu arada içerikten vazgeçmeyeceğim. Full Zed'e oynayacağım. Arkadaşımız agresif. Güzel. Aha. Aa W erken bastık ya. Fuck. Neyse sıkıntı yok. Oha ne vuruyorum lan? İyi vuruyorum ha, sen nereye geliyorsun? Bilinmezsin. Lan ne sizin jungle 31'de? Ben middeyim burada. Bot seriye bağlıyor bot. Eyvah 6 olursam Zed'e karanlık yaşatacağım. Cana gitmiş gene. Warwick gelmeden şunu alayım ben. Aha Warwick geldi. Gel oğlum. Oğlum sen beni keseceksin de haberim yok benim. Ne yapıyorum bu sefer W düzgün başlık. Şöyle yapıyorum. Bir de bana iştahlı iştahlı giriyor sanki ben kaçacağım. <laughs> Çete yazdı. Aa, bu kötü oldu. 6 levelde olamadım ya. Neyse kaçar mıyız? Kaçarız gibi görünüyor. Tüh lan. Aha engelledim W ile. E açacak. Hızlan ogün. Yok abi çok zor. Neyse. Okey diyelim. İlk kitabı bitirdik. Şunu da alacağım. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenir misiniz arkadaşlar şu an? Ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumu sola kaydırarak da hype atabilirsiniz. Bedava bir kit kaçtı. İmparatoriçe öldür onu. İmparator gitti o gitti o gitti o. Sana geliyorum Zed görünmediği için belki bir... Aa ultim yok ki nereye geliyorum? Atarım diyecektim de boş ver öldük o da. Vay be Thresh'ime bak be. Adamı kesiyor lan. Buradan belki ulti atarım. Dur dur dur, Tristan'a göründü. Tristan'ın cana bak. Tristana beyler bunu da atmazsak bu da yani enayilik olur değil mi? Şunu bir keselim. Öl artık. 700 golü da çöpe atmayalım. Bunu Zed'de kullanacağız. Gelebildin kanka. Ya abi ben ne yapayım? Bu ormancılar ne yapsın? Ormancılar hareket etse yukarıdaki sövüyor. Aşağı etse gene aşağıdaki sövüyor. Bir dakika dur. İşler karıştı geberdi zaten. Anladınız siz dedi. <laughs> Kaç oldu? 2-5 olmuş şu an adamımız. Aha bu ne? Bu ne? Bu ne? Nereye gittin lan? Daha devam etmeyelim. Thresh gelecek bunun. Ama kaşınıyor da devam edemeyeceğim. Bu ne? Warwick gelmiş oraya. Warwick canlı çıkacağım mı? Yok. Bak şimdi bu da benim taktiğim dayı. <laughs> Tut. Tut oğlum. Tut oğlum. Tut. Bir tane eksik vurduk. Allah kahretsin ama öldü güzel. Vay bu da 4-1'miş. Aha Zed piyasaya geri geldi. Dur geleceğim Zed. Zed özledin mi beni? Bak bayağıdır görünmüyorum. <laughs> Adam kaçtı benim şeyi duyunca. Aha geri geldi. Benim acilen aksiyonu bitirmem lazım. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. O sana girer. Ben onu tanıdıysam az çok. Girer. Bir şeyler deniyor. Manası kalmadı enerjisi. Uf.
Baba ben işleri illa illa öleceğiz beyler. Vallahi öleceğiz. Ama ölmeden alayım bari. Kuleyi öldüm, süper. Çok güzel flash attı. Kaç. Kaçman zor ama dene. Bunu alalım. Ayakkabı alalım. Şöyle yapalım. Çok güzel kaçtın. Oğlum zorlama, öleceksin öleceksin. Bak hala bir şeyler deniyor. Al işte, al işte. Aldın mı? Z kuleye öldüm. Enayi Z niye vurmadın? Ben bunu 20 kere falan keserim var ya bu oyunda. Ne chat yaptın ne boş adamsın diyor. Buradan bir Warwick bir şeyler dönüyor. Önünü böyle kapatabilirim onun kısmen. Şuradan şunu attık. Tut abi tut. Tut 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 tut. Problem yok. Seni tutarım lan o zaman. Aa, onu da tutamadık. Vurun abi, beni ısırmaya geliyor. Bak bak bak. Dur biraz da Warwick'le sataşayım. Oğlum ne enayi adamsın. Ve kaçıyordun. Aha. Oo, işler birazcık kötü. Attı bize şeyi. Kaçtı ama. Vur lan, öyle öldüremezsin oğlum beni. Bana pusu kurmuş. Lan karı ne yaparsın? Aha. Aha benim eleman geldi. Oo, direkt ulti attı. Direkt ulti attı. Ben bunu yerim. Buradan devam etmemiz lazım. Tutma beni emmoğlu. Bir Q. Nasıl vurmaz onu, ultimi atmayacağım. Ultimi atmayacağım ben, topuk abi. Topuk topuk Zed de gelmiş topuk. Lux yerinde dur. Ben Zed'e kışkırtma. Aha Zed orada. Dur lan. Hadi be. Bir şeyler yapabilir misin prenses? Prenses. Bir şeyler yap. Çok kötü attık. Bak. Oğlum yardım et. Adam kesmeyi. Oo, öldük beyler. Şunu gitse. Q'su gelecek. W attı da. Yazı yazacağım diye böyle oldu lan. Bahane benim de. Tamam. Kas kas kas. Para vereceksin kas. Ulan imparatoriçe. Adam ulti atacak. Ultisi geldi onun. Güle güle diyoruz sana. Hop. Of. Bu ballı biraz. Hemen totemi değiştirelim. Şu an ultimiz 84 saniye. Bir adam kessek 60 falan iyidir. Gromp'u da aldım. Allah. O adamın ultisi yok. Avantajlısın. Sek bir combo atacak. Gebermedin. Döner mi? Döndü. Vallahi döndü. Vallahi döndü. Geberdi ama. Geberdi geberdi geberdi. Aha. Warwick burada. Ultisiz. Devam beyler. Ne yapar? Bir dakika, bir şey düşünüyorum. 300 IQ düşündüm. Geri ulti atar diye düşündüm. Kaçacağı için vur. Anasını satayım, yürüyerek çıkıyor adam. Tamam neyse, her türlü önündeyim ben bunun. Selam bebek. Vurun abi. Oha. Bak. Alın madem ejderi alalım onu. Adam başladılar. Alev ejderi yenir. Tamam aldık. Z koridora gel. W'nu at, ulti atayım. Güzel anlaşma. Neredesin? Bu ne lan, Korece mi lan? İke bak. <laughs> Oyun niye vardı? <laughs> Z nerede ya? Allah Allah. Aha geldi. W atsın direkt atacağım. Ulti multi kesmez beni abi. W attı geldim. Attı geldim. Bitti. Bitti bitti bitti. Lan Q'yu kaçırdık gene. Öldü öldü ama kaçma ihtimali yok. Benim her türlü vuruyor. Kuleyi alma lan, kuleyi alma. İyi mi böyle? Kapalan bilgisayarı. Ha, ultiyi güçlendirdik. Şimdi beyler kurtum 3 diyecektim. Zed'i gördüm. Zed anca koridora geldi. Öldü geldi. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Ultisi var mı acaba ya? Dur şunu şöyle kesersem ağlar. Yemin ediyorum ağlar. Aha, dur ala yazayım, unuttum ala yazmayı. Evet etti 10. 15 dakikada 10. 30 dakikada 20'yi de geçebilir. Belki. Kurt bitti mi? Son 1. Buradan bota gitmemiz lazım gibi. Can çekişiyorlar mı? Öldürdü lan. Helal lan İmparatoriçe. Aman aman aman. Bu adam seni de keser. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu adam seni de keser ha. Şunu ben atabilir miyim? Ah. Son anda beni gördü. Ben bir döneyim. Kanka akıllanmadın mı? Vallahi olmuyor. Vallahi sen beni kesemiyorsun kanka. İmparatoriçe. Aa. Talistar. Yo Talistar ne öldü onu? %5 canlı öldüm ben. Ben mi dedim sana ulti at? Aha dur, dönmeden bir ulti daha. Salmam. Salamam. W attı. Ultisi var. Ultisi var. Ulti artık çok geç. Artık çok geç her şey için. Ultiyi sana attı. Geriye ulti attı. Bu da gitti. Ben bir hemen döneyim. Bu koridora gelene kadar benim ultim geliyor sürekli. Zed çay getir gelirken unutma aslanım. Alistar'da bitiriyoruz. Şimdi ebedi alacağım direkt. Burada can çekişiyor, buna yardıma gitmem lazım. Moruk o adam çaldıdır. Allah Allah. Kaçmış. Bak Zed şu an doğdu, benim ultim 15 saniye. Koridorum üstü zaten o kadar aşağı yukarı. Sadece W atmasına bakıyor olay. Ya bu oyun niye var diyor Warwick. Oğlum bırak lan koridoru. Şey kuleyi bırak lan. W attı bu arada. Ultisi de gelmiş midir bilmiyorum ama yapıştırdım. <laughs> Kanka ne olacak böyle? Ne olacak böyle? 12 kere öldü. Ben bir dönsem de bir şey alamıyorum. Dönmeyeyim, devam. Eşkın, eşkın, Fortizane. Ne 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 aşağı doğru kaçalım. Yukarıdan adam geliyor. Çok iyi. Aha Warwick'te ben ne yapsam ya? Bilemedim. Zedsiz tadı tuzu yok oyunun. Daha kışkırtıcı bir şeyler yazmam lazımdı çocuğa. Dur oğlum dur. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Zed geliyordu. Zed geliyordu. Bu gitsin. Aha aha ölüm geldi. Lan W bastım. Vallahi bastım, billahi bastım. Şundan kaçalım. Abi yemin ediyorum bastım. Bak geri alıp bakın. Oyunun tamamen hatası. Adım kadar eminim. Neyse. Hemen bunu alalım. Zed'e ölme, Zed'e ölme. Öldür lan onu. Zung. Bir tane durursa ölecek. Hadi be. Sen öldür. Senin ulti nerede? Buna mı geldi? İmparatoriçe be. Ne kaytatör be. Zed nerelisin? Demeye kalmadan Zed'i öldürdü Caitlyn. Zed neresi? Adam küstü beyler bize. Aha Tristana tek başına botta. Size yaklaşıyorum. Oo görünmediğini sanıyor orada. Çok güzelsin adamım. Şunu atayım da. Akıl karışıklığına son verelim. Yemezler ultiyi aslanım. Şimdi Zed doğdu. 13 olmuş. Burada bir şeyler dönüyor. Garen'i yediler. Zed mi de gelir. W at, W at, W at, W at, W. Korkmuyorum sağdaki soldaki her kimseden. Zed'i bekliyorum dedi. Aha. Bu. Ananı satayım. Bak gene bastım W. Saçmalık. Saçmalık. Öl lan. Lan. Lan.
Lan görüş gitti. Aa görüldü. Atladım baba, anasını satarım lan. Vur vur dedi. <laughs> Zed'i çarpla öldürdüm. <laughs> Çarpla öldürdüm seni Zed. Oğlum ne güldüm ya. Zed plakanı ölüm sayına mı yazdırmaya çalışıyorsun? Hayır. Hayır. Öldü. Evet Tuğracım. Dur bakayım. Tuğra mide geliyordu acaba. Farmlarla görünür müdür? Kendimi göstermeyeyim ben. Aha ejderi aldılar burada. Aha vallahi geldi. Vallahi geldi. Güm. İşte bak W olunca böyle bir sıkıntı oluyor ama kestik şükür. Oğlum seni görmeyeyim. Gördüğüm yerde RZ. Ya boş ver ejderi ne yapma. Bak gene W basacağım. Bunun şeyini her türlü yiyoruz sanırsam. Anladığım kadarıyla ben bundan kaçarım dayı. Adamda 4 kill var ha. Benim içimden geçiyor. Niye yiyoruz diyor. Acaba bug mı? Ölümden öyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Garip bot gidiyor. O adam nasıl bizi kesiyor? Neyse bunu da çekelim. Zırh deşme lazım. Daha doğrusu kalkan lazım. Evet Zed'imiz yine piyasada. Z W attın mı lan? At at arkadaki minyonları at at. Lan atsana lan. Atmazsan atma lan. Tamam. Uçarken attı. Flash attı şimdi. Ah bir kötü oldu ya. Baya tamam. Flash'ını aldık. Word. Bir anda dönsek şöyle. Tamam yok yemez yemez. Daha ultisi var bu çocuğun. Ultisi var ultisi. Çıkız geri vites. Tutarsan olur. Tutmazsan olmaz. Buradan şey geliyor. Gel. Cristiano gel. Ananı satayım. Jax geliyor. Öldüm ya. Abi bu ne ya? Bu insan mı ya? Vallahi öldüm. Siz ne yaparsınız oğlum? Zed de Lux'ı kesmiş. Dur oğlum Jax, sana özel şimdi kalkan alıyorum. Bu burada bak inhi alma peşinde. Sen de coşma. Yeter lan. Devam mı tamam mı? Devam ediyor. Bir de hala devam ediyor. Bir de devam ediyor ya. Beni benden alıyor. Alacak kuleyi alacak. Adamdaki inata bak. Para lazım. Çok para lazım. Şu adamı kesmemiz lazım. Aha. Devam ediyor kuleye. Devam et kuleye aslanım. Aslanım. Aslanım kaçaman. Ananı satayım. Minyon attık şeyi gördün mü? Süpersin. Süpersin. Minyon attık. Ben bu adama fena vuruyorum da o da bana vuruyor gibi. Tamam easy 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 easy. Kalkan aldığımızda rahatız. Canı fullledim eriklerden. Şöyle girdik karşıya. Aha, Z göründü. Z göründü. Aramızda dağlar var Z. Ama güle güle dedik her halükarda. Sana buradan devam edelim. Bir şey vardı burada. Tut. Aha öldük mü lan? Vallahi öldük ha. Çok güzel vurdunuz da. Devamı yok mu lan? Hadi oğlum çok güzelsin. Devam et Swain. Kasmışsın sen. Aralarına düştük. Ona bir şey, ona bir şey. Hayır, hayır bir şeyler yap. Süpersin be. Aha bu. Aa lan dikkat et. Vur lan. Vur lan Swain. Oğlum dans et. Öleceksin, öleceksin. Rahatlığa bak. <laughs> Al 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 al. Al gördün mü dansı? Swain'den hasar çıkmadı.
Çıksa güzel olurdu da. Lan karı niye kavattın lan sen? Ha? Şimdi ejder çıkıyor. Bu adam 14, ben 17 olacağım benim ormanımı bırakırsa. Kırmızı var. Ejder var. 17. Ejder'e. Beyler bir kişi eksiyiz. Harbiden sıkıntı. Aha Zed'i gördüm. Zed'i gördüm. Zed'i gördüm ve W'sunu kullanmış. Zed'i aha geri döndü, geri döndü, geri döndü. Vur. Vur imparatoriçe vur. Vur baba, elimden geleni yapıyorum. Vallahi elim bu kadar. Seni bırakır mıyım? Madem Q'yu kaçırdık. Abi tek yedi, tek yedi. Barona gelin, barona. Barona gelemem. Salsaydım daha iyi olurdu bu arada. Ejder'e gelin o zaman. Salma isteğim vardı da tek yedi ya. Oyun sonu 1v1 yok oğlum. Vurun, vurun, vurun. Vurun, aldık, süper. Gel abi, bu ne yapar burada? Vurun, vurun. Vurun, ben azıcık geri çıkabilir miyim? Bu bir hataydı. Demek ki neymiş? Thresh'e atlamıyoruz. Tristana'ya fena vuruyor bize. Aha bunu da bitirdim. Öldür onu. Geldi gene, geldi gene. Oha ya. Abi Caitlyn niye bizde oynamıyor? Tamam Garen geldi, elektrik gitti dedi. Caitlyn bana kızmış olabilir. Haklı mı? Haklı biraz. Son kill'i vermeliydim. Kanka adam tek yedi. Vallahi salacaktım. Gel kill salıyorum. Bir tane vurup bırakacaktım. Full artı olmuşum ben, şu iksirimi alayım. ZD 17 kere kesmişiz. Baron gidiyor olabilir. Evet Baron gitti. Oh my god. Bize yazar. Ya bizim olayımız değil. Her halükarda alacağız mı? Çünkü haritayı kararttığım zaman ne yapacaklarını bilemeyecekler. Ayrılarsa birazcık. Aha Z geldi, Z geldi, Z geldi, Z geldi. Süper tuttun adamım. Oha. Şimdi haritayı karartıyoruz, tamam mı, böyle bir durumda? Birbirlerinden ayrı düşüyorlar. Hop. Bitiyor bu iş burada. Atla baba. Vur buna buna. Oğlum bu niye ölmüyor? Beni kesecek adama bak utanmasa. Şaka mı lan? Tristan'a geldi, ben kaçıyorum. Kesin o adama. Muhabbete bak, ne var oğlum bunda? Ha, rakip seriye bağladı. Şaka mı? Şaka mı? Şöyle attım ona bir şeyler. Caitlyn neden bizde oynamıyorsun hayatım? Caitlyn hayatım. Abi W bastım, mana bitti bu sefer de. Şaka gibi bak, benim bassızlığım felaket bir şey ya. İyi Caitlyn bottan yarıyor. Mana olmadığı için basamadık. Vur hayatım. Vurun la, vurun la. Bottan bu yürü. Z geldi, Z geldi. Dikkat dikkat alırsınız. Ana alırsınız. Ana buna ulti attı. Heh. Heh. Ha, bu da geberdi. Bu da gidiyor. Bir tane Z'de vur. Bir tane Z'de vur. Of olmadı. Aha. Aha. W'sunu attı. Bir de bak da W'sunu attı. Vurun abi. Aha sıçtık. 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 Yok sıçmadık. Devam. Devam. Süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Problem yok. Vur ona, vur ona, vur be. Vur be Garen be. Aha. Bunu süpersiniz. Bu eleman sıkıntı. Tamam. Garencim önden ilerle. İlerle önden ilerle. Süper gidiyorsun. Vurun buna. Aha. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Aha bitiyor. Vallahi bitiyor. Şunu tutun, şunu şunu. Şunu tutun. Vurun abi buna. Soldan soldan gelmeye çalışıyor. Lan kötü başladı fight. Bir anda güzelleşti. Güzel oldu. Aha dönmüşler. Ulti atacaktım. Vurun kuleye. Vallahi gidiyordu ha maç elimizden. Zed'i 19 kere kesmişiz ha. Şimdi Tristana sana atlayacağım. Sana hazır mısın?
Kuleye vurun beyler. Aha tuttun. Tuttun, geçmiş olsun. Güle güle. Gelme lan. Gelme katil. Şunu alın benden. Şunu alın benden. Help me. Help me. Yok kaçamadık. Ha Garen'e bak, Garen'e. Şuna da vur lan iki tane. Ya da buna vurun. Beyler bitmez bu oyun. Allah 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 Allah. Of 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 of. <laughs> Garen. Sevdim ya. Vur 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 vur. Bitmedi oyun. Şaka gibi. Vay anam vay. Şimdi aksiyonu satıyoruz. Bir tane melek alıyoruz. Bir de gene bunu alalım. Evet şu an bir TF versek bile bizim bitebilir. Adamların kuleleri girecek zaten. Ben aralardan bitireceğim diyor. Yok deneme. Gel fight. Gel fightlardayız. Hayır ben de alacağım. Sıkıntı yok. Ejderi aldılar. O terisi çıkarırsam bir şey yapamazlar bence. Aha burada. Aha burada eleman. Gelin gelin gelin. Aha atladın onu. Atladın atladın sen bitiyordun, bitemedin. Tamam her şeyini kullandı beyler, destek lazım. Arkası var onun, arkasına dikkat. Süper süper. Tutacağım ben bunu, ben ölsem bile gam yemem. Size şeye gidiyorum, şeye gidiyorum. Sabitten de vur. Of süpersin Lux be. Baba şu elemanı öldürün, ben ölsem bile okey. Bunun şeyinden çıksak. Şuna vuralım. Aha bitti, aha bitti, aha bitti. Süper be. Melek bile gitmedi. Oğlum güzel fight ha. Aha. Michelangelo geliyor. Benim arkama geç, benim arkama geç. Bana vursun gerekirse. Vurun abi vurun, fenayız. Evet arkadaşlar. Zed maalesef 2-3 kere falan küfür etti sanırsam. Evet tam tam 20 kere öldürmüş. <laughs> Hakkını verdin kardeş. Helal olsun. Evet şu an çıkarken video beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.